Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine bir dış alan çekimindeyiz. Yine Can arkadaşımızın modellerini çekmeye geldik. Farklı modeller almış. Hafiften dışarıdan farklı sesler gelebilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. En stabil ve en gölge alanı ancak burada bulabildik. Bugün elimizde bir bölü on sekiz Kyosho var. M bir değil de yani bir otuz beş i Coupe diye geçen model. Yani biraz daha eski kasa olarak geçiyor. Yeni kasası zaten X serisi olarak değişti. Şimdi modelimizi incelemeye hemen dış görselliğinden başlayalım. Model e, yaşını almış bir model. Yeni bir model değil. E, anlatmak gerekirse e, Kyosho'larda genel olarak boya hataları belli olur. Bunda fazla bir boya hatası ben göremiyorum. Ufak tefek yerlerinde hani renginin açık olmasına rağmen koyu renkte daha çok belli oluyor. Belki ondan da olabilir. Metalik renk olduğu için de e, hafiften gizlenmiş olabilir ama boya hatası pek görünmüyor. Şurada hafiften bir direklerinde çok ince soyulmalar falan var. Onlar tabi yaşından dolayı bariz olacak şeyler. E, ön kaputtan, yani ön taraftan şöyle başlamak gerekirse ön tarafın e, yapı, yapısı nedeniyle normal B M W böbrekleri e, gene şekli şemali olarak gayet güzel yerleştirilmiş. Farların detayları, işte kaput çizgilerinin bitimleri güzel gözüküyor. Şöyle bir kaputu açalım. Kaputu herhangi bir ayraç kullanmadan rahat bir şekilde açtık. Şöyle kaputu göstermek gerekirse motor gene klasik B M W'deki kapalı tip motorumuz var. Şöyle yakından göstereyim. Kapalı tip motorumuz var. Motorun detayları gayet güzel yapılmış. İşte kaputun e, dirsekleri, açılımı, kapanımı gayet güzel. Yani açıldığında açık kalabiliyor. Kapatırken de tam net kapanıyor. Hiçbir boşluk yaratmıyor. O güzel olmuş. Şimdi modele yan taraftan bakalım. Modelimizin e, yan tarafından bakarsak aynı şekilde yine çizgiler, hatlar e, devam ediyor. Yani hiçbir şekilde bir kapıda bir boşluk, bir ayrı e, kötü bir görüntü yok. Tabii Kyosho olmasının nedeniyle de biraz daha üst segment bir model olduğu için detaylara biraz dikkat edilmiş. Şöyle bir kapısını açalım. Dediğim gibi önceki Kyosho modellerimizde birkaçında kapının açıldığında sallanması gibi kötü durumlarla karşılaşmıştık. Bunda herhangi bir kapı açıldığında sallanma, titreme ya da boşluk yok. Güzel hissi, yaylı bir kapı. Bıraktığımızda kapanıyor. Açtığımızda da açık kalıyor rahat bir şekilde. Zaten direksiz kapı olduğu için güzel de bir esnek görüntümüz var. Hemen içine bakalım.
İçi klasik e, siyah taban, siyah tavan, siyah koltuklar. Yani siyah genel olarak pek bir görsellik yok. Ama e, halı kaplama tabanda mevcut. O güzel bir detay olmuş. Arabanın içi e, detaylar olarak zaten fotoğraflarda altta linkini bırakacağız, yer vereceğiz. Orada içini incelemek isteyen, görmek isteyen arkadaşlar oradan bakabilir. Modelin genel olarak ben arka kısmını daha çok seviyorum. Şöyle arkadan baktığımızda yani diğer B M W modellerinden çok fazlaca ayrılıyor. Stop bitimi, işte kaput, arka egzoz kısmı. Egzozlar şöyle göstermek istiyorum. Aynı çoğu B M W modelinde incelediğimiz gibi alt taraf gene kapalı sistem. Egzozlar plastik geliyor ve şu uçta kroma dönüş var. O kromaj detay gerçekten güzel olmuş. Şöyle alt tarafında göstermiş olalım. Modelin bir bagaj kısmına bakalım. Genelde e, bagajda da detaylar bazen yer veriliyor. Şöyle bagajı açtığımızda burada modelin işte sıfır aldığında gelen lastiğini unutmuş arkadaşımız, onu koyalım. Buraya baktığımızda gene bagaj komple halı kaplı. Şöyle baktığımızda detay olarak üst taraf da halı kaplı. Genelde bunu ya üreticiler görünmüyor diyor yapmıyor ya da biz görmüyoruz, ondan dolayı da olabilir. Şurada da ufak bir ilk yardım seti gibi bir şey var. O da güzel bir detay olmuş, ince bir detay olmuş. Model genel olarak bu şekilde Kyosho üretimi. Piyasada takriben iki yüz iki yüz elli T L civarında ikinci elleri bulunuyor. Sıfırları var mı bilmiyorum ama alınabilecek bir model. Yani bir B M W serisi yapıyorsanız hem, e, yani resim model sevmiyorsanız, etrafında kaputu, bagajı, motor detayları, kapısı açılsın istiyorsanız böyle bir model alabilirsiniz. Bu modeli tavsiye ediyoruz. E, bunun yanı sıra, e, bir de Kyosho'nun getirmiş olduğu detaylar, kaliteler, hani baktığınızdaki hatlar güzel gözüküyor. Bundan dolayı tercih edilebilecek bir model. Kanalı abone olup takip etmeyi unutmayın. Bugün yine birden fazla model çekeceğiz. Farklı modeller çekeceğiz. Ee, güzel modeller çekeceğiz. Yine Mercedes grubu yapmıştık. Yine B M W grubundan devam edeceğiz. B M W seven arkadaşlarımız olduğu için bu şekilde.